Uzun süreli bir araştırmalar yaptım. Ee, i̇pek böcekçiliği olsun, mantar yetiştiriciliği olsun, organik solucan gübresi yetiştiriciliği olsun. Hepsini araştırdım ve en sonunda organik solucan gübresi üretimine yapmaya karar verdim. Ee, Süverek, tarıma dağlı bir bölge olduğu için burada gidebileceğini düşündüm ve yapmaya karar verdim. Mama olarak da, yem olarak da hayvan gübresi veriyoruz. Büyükbaş hayvan gübresi veriyoruz. Bunu güneş altında 3 ay 4 ay kurutarak tam yandıktan sonra bunu biraz nemlendirip uf ufaltıp veriyoruz. O da haftada bir defa ortalama oluyor. Ee, bir takviye olarak da öyle meyve kabukları e, sebze evsel atıklar falan veriyoruz. Ayda bir defa gübreyi çıkarabiliyoruz şu anda. Ve çıkardıktan sonra kurutma, e, sol ayırıyoruz. Sepe, meyve sepetleri var. Meyve kasaları. Meyve kasalarının içine ay, yine şey katıyoruz. Hayvan gübresi katıyoruz. Hayvan gübresinin şey, kasaları şeyin üzerine indiriyoruz. E, yatakların üzerine. Sonrasında da o solcanlar şeylerin içine giriyorlar. E, kasaların içine. Ben bu işe başlarken e, bazıları bazılar dalga geçtiler. Sizin e, çiftliğinize tavuk getireceğiz diyenler oldu. O solcanlar yesinler dediler. Dalga geçiyorlardı. Yapamazsın diyorlardı. Allah'a şükür yapmaya çalışıyoruz. Şu anda oldu. Yaptık, başardık. Talep var. Şu anda ciddi anlamda bir talep var. Özellikle kimyasal gübrenin fiyat artışından dolayı millet organik gübreye rağbet etmeye başladı. Ben bu işe başlarken şöyle bir mesajla da başladım. Kimyasal zehirlenmeye dur de, organik büyümeye devam et. Ve inşallah bu testimizi de ileride daha daha büyük bir test haline getireceğiz.